Hiç parmaklarınızın arasından kum gibi kayıp giden bir şeyin peşinden koştuğunuz oldu mu? Belki de yorgunluktan bitap düşene kadar peşinden koştuğunuz bir aşk, komşunuzun kapısını çalan bir fırsat ya da her zaman bir karar uzaklığında gibi görünen aidiyet duygusuydu. Ve sonra bu çaresiz koşunun ortasında içinizden rahatsız edici bir soru fısıldadı. Ya kendi hayatımla mücadele ediyorsam? Göğsünüzü acıtacak kadar çok istemenin sessiz bir acısı vardır. Belki de kendimizden çok daha büyük bir şeyin akıntısına karşı yüzüyoruz. Fark ettiğimizde büyüyen bir ıstırap. Bu, ellerinizle suyu tutmaya çalışmak gibidir. Ne kadar güç kullanırsanız o kadar çok kaçar. Peki ya bu suyu tutmanıza gerek olmadığını söylersem? Ya o su size giden yolu zaten biliyorsa? Carl Jung'un sırrı olarak sakladığı eski bir bilgelik vardır. Senin olan her şey seni bulacaktır. Bu, kolay bir vaat ya da ucuz bir teselli değil, yaşadığımız her şeyin merkezinde atan bir gerçekliktir. Bu gerçeklik, evrene bağırmayı bırakıp onun bize söylemek istediklerini dinlemeye başladığımızda ortaya çıkar. Hayatındaki en önemli şeylerin en beklemediğin anda geldiğini fark ettin mi? Bakış açını değiştiren o kitap bir rafta duruyordu. Hayatının aşkı sıradan bir öğleden sonra ortaya çıktı. Hayatını değiştiren fırsat sen aramadığın bir anda kapını çaldı. Sanki hayatın kendi zekası varmış gibi, bizim endişeli zihnimizin anlayamadığı bir şekilde bizim lehimize komplo kuruyormuş gibi. Ama biz kontrolcü yaratıklar her karşılaşmayı, her fırsatı, her mucizeyi zorlamamız gerektiğine inanmakta ısrar ediyoruz. Hayatı gerçekleştirmekten tek sorumlu bizmişiz gibi yaşıyoruz ve asla taşımamız gerekmeyen bir yükü taşıyoruz. Jung, kültürümüzün unuttuğu bir şeyi biliyordu. İçimizde bir güç var. Onun self adını verdiği bir bilgelik, biz daha hedefimizi hayal etmeden yolu bilen bir güç. Sanki içimizde bir G P S var, ruhun navigasyon sistemi, onu kontrol etmeye çalışmayı bıraktığımızda daha iyi çalışıyor. Hiç böyle hissettiniz mi? Zihniniz anlamadan önce içinizde bir şeyin bildiği anlar. Tam doğru zamanda doğru kişiyle karşılaştığınızda veya bir kapı kapanıp çok daha iyi bir kapı açıldığında bu şans değil, tesadüf değil, senkronizasyon. İçimizde olanlarla dünyada olanlar arasındaki gizemli dans. Sanki ruhunuzla evren arasında sürekli bir konuşma var. Sadece kalbin tercüme edebileceği bir dil.
Ama işte kafamızı karıştıran paradoks, bize ait olanı almak için bizim olması gerektiğini düşündüğümüz şeyleri bırakmamız gerekiyor. Bu, içindeki muzu bırakamadığı için kapana kısılan maymun hikayesi gibi. Tuzak kavanozda değil, elini açmamakta. Tutsağımız koşullar değil, her sonucu kontrol etme ihtiyacımız. Hiç, hiçbir şeyin kalmayacağından korkarak sana ait olmayan bir şeye tutundun mu? Kapını çalan bilinmeyen bir şeye güvenmek yerine tanıdık bir acının güvenliğini kaç kez seçtin? Bırakmak vazgeçmek değildir. Bırakmak yer açmaktır. Dağınık bir odayı temizlemek gibidir. Fazlalıkları kaldırdığımızda gerçekten önemli olanı görebiliriz. Kovalamak ve izin vermek arasında ince ama devrim niteliğinde bir fark vardır. Zorlamak ve akışına bırakmak arasında, istemekte ve güvenmekte. Kovaladığımızda hayatı çözülmesi gereken bir sorun olarak görürüz. İzin verdiğimizde ise hayatı yaşanacak bir gizem olarak kabul ederiz. Ve bu kabulde sihirli bir şey olur. Nehre karşı savaşmayı bırakır ve onunla birlikte yüzmeye başlarız. Bu pasiflik anlamına gelmez, bilinçli eylem anlamına gelir. Her gün toprağı kazıp tohumların filizlendiğini kontrol etmeden tohum ekmeyi anlamına gelir. Yoluna çıkan her fırsatı boğmadan hayallerine doğru yürümeyi anlamına gelir. Hayatı kontrol etmeye çalışmak yerine onunla dans etmeyi öğrenmek gibidir. Ve bu dansta hayatın her zaman adımları bildiğini keşfederiz. Jung, direndiğimiz şeylerin devam ettiğini söylerdi. Ve kabul ettiğimiz şeylerse dönüşür. Sonunda şeylerin doğal akışına direnmeyi bıraktığımızda, varlığımızı yöneten daha büyük bir zeka olduğunu kabul ettiğimizde içimizdeki bir şey rahatlar. Sanki yıllarca nefesimizi tutmuşuz da derin bir nefes vermişiz gibi ve bu rahatlamayla birlikte her şey akmaya başlar. Arzularımızdan vazgeçtiğimiz için değil, umutsuzluğa kapılmayı bıraktığımız için, hayallerimizden vazgeçtiğimiz için değil, bu hayallerin ne zaman ve nasıl gerçekleşeceğini kontrol etmeyi bıraktığımız için. Umutsuzca sorular sormayı bıraktığımızda cevapların nasıl geldiğini fark ettiniz mi? Takıntılı bir şekilde aramayı bıraktığımızda doğru insanların nasıl ortaya çıktığını, her kapıyı zorlamayı bıraktığımızda fırsatların nasıl ortaya çıktığını. Kültürel bir güven var. Bu yolculukta yalnız olmadığınızın güveni.
Adını ne koyarsanız koyun, bir güç var ve bu güç her şey tersine gitmiş gibi görünse bile sizin lehinize çalışıyor. Özellikle her şey tersine gitmiş gibi göründüğünde. Çünkü bazen bize ait olan şeyler kayıp gibi görünür. Bazen almamız gereken şeyler, kaçınmak istediğimiz bir deneyimin içinde gelir. Bazen evren çok daha iyi bir şey vermek için elimizden bir şeyi almak zorundadır. Tembellikten vazgeçmekle bilgelikten vazgeçmek arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz? Konformizm ile kabullenme arasındaki farkı nasıl ayırt edebiliriz? Ne zaman mücadele etmemiz gerektiğini, ne zaman güvenmemiz gerektiğini nasıl anlayabiliriz? Cevap vücudumuzda, nefesimizde, göğsümüzde evet bu doğru veya hayır bu zorlama diyen o his. Vücudumuz yalan söylemez. Vücut, inşa eden çabayla yok eden çaba arasındaki farkı bilir. Jung, iki karar verme merkezimiz olduğunu keşfetti. Kontrol etmek isteyen ego ve akmak isteyen benlik. Ego korkar ve bu yüzden tutunur. Benlik ise inanır ve bu yüzden izin verir. Ego ile hareket ettiğimizde kaçırdığımız her fırsatı bir trajedi olarak görürüz. Benliğimizden hareket ettiğimizde kaçırılan her fırsatı bir yön değişikliği olarak görürüz. Her şeyi değiştiren bakış açısındaki bu ince değişikliktir. Neden bu işe yaramıyor diye sormak yerine bu beni nereye götürüyor diye sorarız. Olanlarla mücadele etmek yerine ortaya çıkmaya çalışan şeyin ne olduğunu merak ederiz. Ve sonra şaşırtıcı bir şey keşfederiz. Peşinden koşmayı bıraktığımızda işler bizim peşimizden koşmaya başlar. Sihirle değil, manyetizmayla. Çaresizlik enerjimizi gevşeterek, gerçek benliğimizle uyumlu olanı çeken bir güven enerjisi yayarız. Sanki evren, çaresiz kontrol çabalarımızın arkasına saklanmayı bıraktığımız için bizi nihayet bulabilmiş gibidir. O kadar istediğiniz ama elde edemediğiniz iş, belki de varlığından bile haberdar olmadığınız bir şeyin önünü açmıştır. Sevdiğiniz ve kaybettiğiniz kişi, belki de mümkün olduğunu bile bilmediğiniz bir aşka sizi hazırlamıştır. Yıkılan o hayal, belki de çok daha büyük bir hayalin önünü açmıştır. Kolay olduğunu söylemiyorum. Her şey belirsiz göründüğünde güvenmek, var olan en cesur davranışlardan biridir. Tutmak istediğimizde bırakmak, su altında nefes almayı öğrenmek gibidir. Ama mümkündür ve gerçekleştiğinde bunun her zaman mümkün olduğunu anlarız. Jung, kendi varlığımızın gizemiyle barışmamız gerektiğini biliyordu. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler olduğunu ve belki de, sadece belki, bunların tam da kontrol etmemiz gerekmeyen şeyler olduğunu kabul etmek. Çünkü sonunda gerçekten size ait olan, gerçekten sizin için olan şey bir şekilde yolunu bulur. Her zaman denize ulaşan bir nehir gibi, her zaman yuvasını bulan bir kuş gibi, ne zaman filizleneceğini her zaman bilen bir tohum gibi. Belki de soru, işleri nasıl hallederiz değil, doğru işlerin gerçekleşmesi için nasıl alan yaratırızdır. Belki de mesele, istediğimi nasıl elde ederim değil, gerçekten ihtiyacım olan şey geldiğinde onu nasıl tanırımdır. Ve belki, sadece belki, en büyük özgürlük her sonucu kontrol etmekte değil, tam olarak olması gereken yerde olduğunuza, tam olarak almanız gereken şeyi aldığınıza güvenmekte yatmaktadır. Özellikle de nedenini anlayamadığınızda, çünkü sonuçta sizin olan her şey sizi bulacaktır. Her şeyin kolay olacağına dair bir vaat olarak değil, her şeyin tam olarak olması gerektiği gibi olacağına dair bir kesinlik olarak. Ve bu, belki de yeniden nefes almaya başlamak için ihtiyacımız olan tek kesinliktir. Bu sözler içinizde bir şey uyandırdıysa, bu düşüncelerde kendi yolculuğunuzu gördüyseniz, bu yolda yalnız değilsiniz. Başkalarının da hayatın akışına güvenmeyi öğrendiğini, kendilerine ait olmayan şeyleri bırakıp gerçekten önemli olanı elde etmek için çabaladığını keşfetmek çok güçlü bir şey. Bu içsel alanları keşfetmeye devam etmek, bizi insan yapan şey hakkında daha derin sohbetlere dalmak istiyorsanız kanala abone olun. Çünkü burada hazır cevaplar sunmuyoruz. Dönüştüren soruları paylaşıyoruz. Kesinlikler satmıyoruz. Bizi birbirimize bağlayan gizemleri birlikte keşfediyoruz. Ve unutmayın, bunu izlerken, bu sözler bugün size ulaşırken, belki de bu da sizin için olması gerekenin bir parçasıdır. Belki de sizinle bu fikirlerin karşılaşması bir tesadüf değildir. Belki de bugün ruhunuzun duymaya ihtiyacı olan şey budur. Derin nefes alın, sürece güvenin ve tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuzu bilin.